Merhaba, bu videoda size Knipex'in seksen sekiz sıfır bir iki yüz elli ayarlanabilir fort pense, yani diğer adıyla Alligotor pense modelini anlatacağım. Aynı uzunluktaki fort penselerle kıyaslandığında daha fazla performans ve çalışma konforu sağlamaktadır. yüzde otuz daha fazla kavrama kapasitesi için dokuz kademeli ayarlama mevcuttur. Kafa ve mafsal alanındaki ince yapısı sayesinde dar alanlarda çalışmaya, iş parçalarına kolay erişimlidir. Boru ve somun üzerinde kendinden kilitleme, çalışma esnasında kaymamasını sağlamaktadır. Özel sertleştirilmiş dişli ağız yüzeylerinin sertliği yaklaşık altmış bir H R C'dir. Bu sayede aşınmaya karşı yüksek dayanıklılık sağlamaktadır. Çalışma esnasında parmakların sıkışmasını önleyen tasarıma sahiptir.